Merhaba. Ben şimdi size kiloş bir elbise kesimi göstereceğim. Elimde üç metre kumaşım var. Kumaşımı önce ortadan ikiye katladım. Sonra enine tekrar ikiye katladım. Yani dört kat bir kumaş oluşturduk. dört kat kumaşımız var. Ön ortası. Bir kalıp kullanacağım. Ön ortasına bedenimizi yerleştirdik. Kime göre dikeceksek onun kalıbını kullandık. Bu şekilde omuzdan tutarak boy ölçümüzü bulduk. Boy ölçümüz bu. Ölçümüzü aldık. Beden genişliğimizi bulduk. Ve kesimimizi gerçekleştireceğim. Buradan ve kiloşumuzu vereceğim. Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar biz kesimimizi gerçekleştirdik. Görüş, görselde olduğu gibi ön arka olarak ayırdık. Yakamızı açtık. Arka ön yakamızı açtık. Kolumuzu azıcık oyduk ve kesimimizi gerçekleştirdik. Göstermek istiyorum. Kiloş bir elbise kestik. Şimdilik bu kadar.